Herkese merhabalar, ben Cansu Öğretmen. Özel Edebali Anaokulu'nda çalışıyorum. İlk Adım sınıfının öğretmeniyim. Bugün sizlerle ahtapot kesme çalışması yapacağız. O zaman başlayalım.
Sekiz kolum var benim, bir de başım var benim. Sekiz kolum var benim, bir de başım var benim. Ahtapottur benim adım, kollarımla sarmalarım. Kapanırım, açılırım, kıvrılırım, kaçarım. Kapanırım, açılırım, kıvrılırım, kaçarım. Sekiz kolum var benim, bir de başım var benim. Sekiz kolum var benim, bir de başım var benim. Ahtapottur benim adım, kollarımla sarmalarım. Kapanırım, açılırım, kıvrılırım, kaçarım. Kapanırım, açılırım, kıvrılırım, kaçarım. Kapanırım, açılırım, kıvrılırım, kaçarım. Kapanırım, açılırım, kıvrılırım, kaçarım.
Evet çocuklar, ahtapotumuzun kollarını yaptık. Şimdi eşini bul oyununa geçebiliriz. Çocuklar, bütün resimlerden ikişer tane yaptım. Bunun, şimdi bu oyunda kartlarımızı ters çevireceğiz ve aynısını bulmaya çalışacağız. Bugünkü etkinliklerimizin sonuna geldik. Şimdi sizlerden Afacan Kaşifler altıncı kitabımızdan sayfa on üç ve on dörtteki etkinlikleri yapmanızı istiyorum. Hepinizi çok seviyorum. Etkinlik, fotoğraf ve videolarınızı bekliyorum. Görüşürüz.